Prime Hayvan Hastanesi'nde hayvanlarda fizyoterapide kullanılan cihazlardan bahsedeceğim. E M E cihazı, E M E cihazı elektroterapi uygulamalarının farklı hastalıklara yönelik tedavisinde birden fazla parametrenin olduğu cihazdır. Lazer tedavisi açık yaralarda, fıtıklarda ve kas iskelet sorununda kısa sürede tedaviyi sağlamaktadır. Ultrason tedavisi ise uzun süreli kullanmamaya bağlı oluşan kas gerginliklerinde kullanılmaktadır. Elektroterapi cihazı ise kullanılmak istenilen amaca yönelik modalite seçimini gerektirir. Örneğin uzun süreli uzvun kullanılmamasında oluşan kas güçsüzlüğü sonucunda farklı bir modalite, ağrıya yönelik ise farklı bir modalite kullanılmaktadır. Magnetoterapi ise kırıklarda, örneğin yüksekten düşme vakalarında omurgada oluşan kırık sonucunda magnetoterapiyi kullanmaktayız. Ayrıyeten kireçlenme dediğimiz vakalarda da kullanmaktayız. Fizik tedaviye ihtiyacı olan dostlarımızı Prime Hayvan Hastanesi'nde bekliyoruz.